Efendim SnowRunner'ın yeni bir bölümünden herkese merhabalar. Bugün acayip bir araba buldum. Böyle değişik, belki de biraz saçma olacak ama <laughs> Batman'in arabası var gördüğünüz gibi altımda. Ve şey içinde göstereyim size. Bakın böyle acayip bir içi var burada, vitesi, direksiyonu böyle sağda solda kameraları var, bakın görüyor musunuz? Sağda solda arkayı gösteren, solu gösteren kameralar var. Bu Batman'in arabası ile kütük taşıyacağız arkadaşlar. Bugün e, karşı şehre, farklı bir şehre kütük götürmeye çalışacağız. Ben şöyle düşük Plus'ta mı gideyim? Yok, Plus'a olmuyor değil mi bunun? Bakayım. Aynen, Plus olmuyormuş. Direkt düşük vites oluyormuş. Böyle Batman'in arabasını buldum. Bununla bir video çekelim istedim yavrum. Bir acayip bölüm olacak. Yalnız böyle de çok yavaş gidiyor bu ya. Bak böyle çok yavaş gidiyor. Diğer türlü çok hızlı gidiyor. Sanki böyle bir devireceğiz gibi bir vibe aldım ben sanki <laughs> bu bölümde. Enteresan bir araç. Arka tarafına böyle remork takılıyormuş. Batmobile yani, bildiğiniz Batmobile. Batman filmindeki Arkham City'de gezen Batmobile'in aynısı abicim. Ve SnowRunner'da var. Bunu bir mod ile yüklüyoruz. E, menüdeki modlar sekmesinden bunu yükleyebilirsiniz siz de. Bak hızlı gidiyor. Aa, lambaları bir dakika. Aa, yanıyormuş lan zaten lambaları. Ee, ne diyecektim? He, şey diyecektim. Menüdeki modlar kısmından yükleyebilirsiniz. Böyle değişik desenleri de var. Benim hoşuma giden bu askeri tip oldu. Siyah olsaydı siyah yapacaktım da siyah yokmuş ya. Bu modu yapan arkadaş buna siyah renk getirmemiş. Ben bunu öyle iki dakikada götüreceğim gibime geliyor devirmezsem. Çünkü araç çok hızlı. Allah yavaş yavrum. <laughs> Yavaş, lastikleri mastikleri her yere gidiyor ha. Öyle dağlardan tepelerden çıkıyor yani bak. Batmobile'in içinden bakan köylü amcamızı görüyor musun bak. <laughs> Bak bir arabaya bak. Bir içinde oturana bak. Dayıyı görüyor musun? Yaşlı dayı. Batmobile kullanıyor. Allah Allah. Neler göreceğiz oğlum daha ya. Enteresan bir arabadır. Efendim bakalım devireceğiz mi? Yani bu, bundan bir önceki bölümde büyük kamyonla götürmüştüm. Onunla devirmemiştik ama bu biraz acayip ön tekerleri meker. Ha, ne yapıyorum ben? Bir dakika, ben size bir şey göstermeye çalışırken kamyonu devireceğim. Bir dakika dur. Şöyle geri gel. Heh, sakin ol. Telaşa hiç gerek yok. Telaşa hiç gerek yok. Ah işte bak. Bu buradan geçmez. Geçmez ki bu buradan. Bitti video, bitti arkadaşlar. <laughs> Ben bununla buradan nasıl geçeyim ya? Yok abi ya. Dört çekeri aç. Çamura mamura saplandı. Camlara falan hep çamur oldu. Geçiyor mu lan? Önümde kütük var. Aha, kütük var önümde, geçemiyoruz. Dur. Ne yapıyorsun? Aha, ezdi kütüğü. Geçiyor lan.
Allah Allah. Ne diyorsun ya? Bu geçer de arka tarafı devirmese bari. Dur bakayım, oradan devam edeceğiz öyle. Tamam, kornası var mı? O? Bir de kornası var. Aha. Ben neredeyim ya? Bir şeye takıldım ha. Oğlum bataklıktan ağzım yüzüm su doldu ya. Korna, aha korna bozuldu. üç dört kere bastım çalmadı. Vallahi geçti ha. Bayağı bildiğimiz havuzda yüzdük az önce. Allah Allah, ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? Batmobile'e bak ya. <laughs> Hiç aklıma gelmezdi şöyle bir şey kullanacağıma. <laughs> Saçma. Tipe bak, hamam böceği gibi. Ama tekerleklerinin yan da dönmesi lazım. Batman'in arabası öyleydi çünkü. Yan dönüyordu, hatırla. Bakayım ne kadar yolum var. Ha iyi, çok bir şey kalmamış. Düşük viteste nasıl gidiyor burada? Düşük viteste biraz yavaş gidiyor. Hmm, anladım. Direksiyona bak. Bak sağ sol yapıyormuş, direksiyonu hareket ettirmiyor ama bak. Ben sağ sol yapıyorum, o hareket ettirmiyor direksiyonu. Nasıl oluyor? İçeriden sürsek. Oo, hiçbir şey görünmüyor. Çamur olmuş oğlum camlar. Bak şu sağ alt köşede vitesin yanında arkayı gösteren bir kamera var. Kütükleri görüyorum. Sol taraf nereyi gösteriyor? Soldaki kamera neyi gösteriyor? Hiç bilmiyorum. Bir de ön tarafta böyle radar gibi bir şey var. Arkayı zaten göremiyoruz. Acayip bir direksiyon. Sağ sol oynatma yok. Normalde SnowRunner'da sağ sola oynatabiliyorsunuz direksiyonu. Yani içinden gördüğün zaman da hani sağa çevirdiğinde direksiyon sağa ve sola oynuyor ama bunda oynamıyor. Dört çeker kapalıyken de açıkken de aynı hızda gidiyor bu alet. Bak. Görüyor musun? Örümcek gibi oğlum. Kırmızı vardı. Mat kırmızı rengi vardı bunun. Mat kırmızıyı seçmedim. Bunu seçtim. Belki beğenirseniz <laughs> ilerleyen zamanlarda bu Batmobile'in mat kırmızı rengiyle de bir görev yaparız. Ama ondan önce videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar şöyle birer tane beğeni gönderirseniz çok mutlu olurum efendim. Hem beni desteklemiş hem de videomuzun ulaşabileceği kişi sayısını arttırmış olabilirsiniz böylece. Burada önüme baksam bence gayet güzel olacak. Bekle, sakin. Sakin yavrum. Telaşa hiç gerek yok. Manzaram nasıl? Karşı taraf, sol taraf tam böyle e, timsah mekanı. Değil mi? Sol taraf kurbağa ve timsah mekanı. Bataklık. Acaba şirket beni görünce Batmobile'le geldiğimi ne düşünürdü? Adamlar olsa mesela. Batmobile'le teslimat yapsam.
Değişik şeyler olabilirdi. iki, dört, altı, sekiz, on tane mi tekeri var? dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane tekeri var. Küçücük araba on iki tekerli. Size şöyle selam vereyim. Evet, buradan sağ tarafa gideceğiz ve karşı şeye geçeceğiz. Şehre geçeceğiz. Şunu da bir şöyle heh, gündüz yapayım. Batmobile'imiz güzel görünsün. Kendi kendine temizlendi yavrum. Nasıl oldu bilmiyorum. Hı? Acayip şeyler. Bak orada. Tünel orada. Bekle. Şuradan döndüm mü ben tamamım. Acaba arabanın sesi size yüksek mi geliyor, düşük mü geliyor? Ona hiç bakmadım ha. Direkt videoya başladım. Neyse, normal geliyordur diye düşünüyorum. Daha doğrusu umuyorum. Arka tarafı tozuttuk yav. Darma duman oldu arka taraf yavrum. Bazen yokuşları çıkamıyormuş gibi hissettiriyor ama çıkıyor yani. Bir de duman atıyor. Ha ha, geldik pardon. Evet, buradan hemen yan taraftaki Smithville Dam isimli Michigan U S A kısmına geçiyoruz. Bir önceki videoda da aynı bu görevin diğer parçalarını, diğer kısımlarını yapmıştım. İki tane kütük teslim etmemiz gerekiyordu ve iki remorkla, remorkla teslim etmiştik. E şimdi de o kalan aynı görevin kalan kısmını yapıyorum ama Batmobile ile. Efendim, evet, Michigan U S A Smithville kasabasına hoş geldiniz hanımlar beyler. Bakalım takla atmış mıyım, bug'a girmiş miyim? Yok. Tamam, atmamışım. Nereye götürüyorum ben buradan? Ben buradan bırakmam gereken yer hemen şöyle bir bakalım. Buradan değil. Buradan. Tamam. Farm. Farm neresi? Ben neredeyim oğlum burada? Bir dakika, farm. Oha, öbür tarafa mı geçeceğim? Hiç nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Dur bir şuradan bir çıkayım. Göremedim nereye gideceğimi. Nereye gideceğimi göremedim. Kendimi bulamadım daha doğrusu. Ha, ben oradayım. Pekala, oradayım. Ben buradan farm'a gideceğim. Bekle. Şu değil mi? Oha! Diğer şehre geçeceğiz. O zaman ben buradan sağdan sağdan gidiyorum hocam. Sağdan sağdan verdim gazı. Bir şehir daha değiştirecekmişiz lan. Ben zannediyorum ki direkt bu şehirde getirip teslim edeceğiz. Ah lan, doğru yerden mi gidiyorum he? Doğru yerden gidiyorum. Tamam. Değiştiririz. Sıkıntı yok. Aç dört çekeri. Batmobile'imiz hızlı yavrum. Telaşa hiç gerek yok. Yani şöyle. Yoldan gittiğim sürece hiç sıkıntı yok abicim. Biz dağ yolu falan tırmanmıştık. O dağ yolu bu tarafta değil miydi ya? Bu haritada değil miydi? Bir sonraki haritada mıydı? Demek ki o sol tarafta mangallık mekanı. Demek ki diğer haritadaymış yavrum.
Acaba arabanın şeyi ne kadar ya benzini? Oo, yüz yetmiş dokuz litre var daha. Tamam, okey. Ne oldu, niye gitmiyor bu? Ee, buradan şöyle bir bakıyorum. Şöyle dümdüz devam edeceğim. Aradan üst geçide geçeceğiz. Okey. Pekala. Ne oldu, bu bir yavaşladı gibi. Önümüzde çamurlu yer var ha, haberin olsun Batmobile'ciyim. Ona göre yani. Batayım batayım deme de. Buradan döndük. Yavaş yavaş. Ey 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 ey. Gidiyor gidiyor. Tamam tamam tamam. Telaşa hiç gerek yok. O kadar hızlı gitmeye hiç gerek yok. Devirseydik video bitiyordu. <laughs> Gidiyordu ama son saniye kurtuldu. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece frene bastım. O kendisi durdu. Çok spin atıyor. Fazla hız yaparsan nane yiyorsun. Bak şu anda bıraktım, kendisi gidiyor. Elleme. Tamam. Buradan sol tarafa. Gel abi. Ha, çamurlu yol dediğim yer burası. Tamam, buradan geçeriz. Sıkıntı yok. Telaşa hiç gerek yok. Arabanın motorundan yaprak taneleri çıkıyor. Aç dört çekerini. Oo, nasıl gidiyor ama dört çeker açıkken çumur, çukurda, şey çamurda. Oğlum nasıl toz oluyor lan arka taraf? Bu kadar toz olmuyordu. Bu da yeni mi çıktı? Hadi kuzum gidersin. Heh. Aman diyeyim çarpma da. Aman diyeyim devirme de. Aman diyeyim düz yoldayız abi, kendine gel. <laughs> Tamam hadi go. Kapat dört çekeri, normal yolda gidiyoruz çünkü. Şu kütüklerin ön kapağı açılacak da kafama düşecek gibi hissediyorum ama. Her an açılıp kafama düşecek gibi bir vibe veriyor bana. <laughs> Tamam buradan Ö, devrildi arkadaşlar. De devrildi arkadaşlar. <laughs> Ya dedim ki bu araba dedim. Bu araba dedim spin atıyor dedim. Bak lastikleri görüyor musun? Dedim ki yavaş sür dedim. Radyo çalıyor lan. Naneyi yedik. Evet. Batmobile naneyi yedi. Çalışmıyor değil mi? Yok. Çalışmıyor da. Naneyi yedik kaldık böyle. Şu köşeye takıldım abi. Ben biliyordum abi devireceğimi. Yazıklar olsun. Batmobile ile büyük kaza. Az sonra YouTube kanalında. <laughs> Olmadı arkadaşlar. Bununla sonra tekrar deneriz. Kaza yaptım oğlum, ne yapayım? Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Saçma sapan bir araba. <laughs> Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.